Bu son zamanlarda Türkiye'de tartışılmış bulunan konu, türban konusu diye adlandırılan konu yeni bir konu değildir. Toplum da üniversitelerde bir huzursuzluğun içerisine itilmiştir ister istemez. Böyle bir yola gidildiği için ülkenin bir kısmı memnundur. Bir kısmı fevkalade kaygılıdır, huzursuzdur. Bu iyi bir şey değildir. Onun içindir ki Türkiye'de yeniden e, toplumun böylesine bölünen kesimleri e, yeniden birbirini anlar, birbirini kabul eder ve birbirine karşı bir zıtlaşmanın içine girmeden yoluna devam eder hale gelmesi zaman alacak. Önümüzdeki günlerde bu kaygının, yani bir tarafta sevinç, memnuniyet, bir tarafta kaygının ve endişenin yaratmış bulunduğu ortamdan içeride ve dışarıda sıkıntı göreceğimiz kesindir. Yalnız e, ifade ettiğim gibi Türkiye bir açık rejimdir, demokrasidir. Netice itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasa değiştirmiştir. Usulüne göre, nizamına göre değiştirmiştir. Bu tartışma konusu olmuştur. Ve Demokratik Cumhuriyet'in e, laiklik ayağı tartışmanın içerisine girmiştir. Ve e, anayasada değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez e, olarak nitelenmiş bulunan bu ayağın yandan dolaşarak zedelenmesi şeklinde iddialar vardır. Bu iddiaları temize çıkaracak olan gene ülkenin hukuk sistemidir.